Yeni traktörler gelince bunları elden çıkaralım diyorum Yasin ağa. Ne dersin?
Sen bilirsin.
Ne oldu canın sıkkın?
Senin bu yaptığın olacak iş değil beyim.
Hangi iş?
Halide Hanım'ı evden kovman.
Üzerine vazife olmayan meselelere karışma Yasin ağa.
Bütün ömrümü bu çiftlikte tükettim. Sen de Halide Hanım da elime doğdunuz. Müsaade buyur da söyleyeceklerimi söyleyeyim.
Peki. Dinliyorum.
Kız kardeşim bir cahilliktir yapmış. Lakin bunun cezası evinden kovulmak olamaz. O sana anne babanın emaneti. Üstelik senin kız kardeşin. Onun da bu çiftlikte hakkı var. Birbirinizin üzerinde haklarınız olduğu gibi.
Ne yapsaydım Yasin ağa? Sen olsan ne ceza verirdin?
Ceza vermezdim. Affederdim.
Af mı ederdin? Halide Ramazan'la bir olup eşimi kaçırttı Yasin ağa. Unuttun galiba.
Unutma. Üstelik o vakitler Güllü'nün senin eşin olmadığını, Ramazan'ın nişanlısı olduğunu da unutmadım.
1600 santimetre küptür. Gücü ise 225 beygirdir.
Evet, benzinli bunlar değil mi?
Benzinli evet. Ama bir 6 ay daha beklerim derseniz dizel modellerimizi de getirteceğiz.
Ne dersin Muzaffer?
Ha?
6 ay daha bekleyelim mi?
Kusura bakmayın. Ne diyordunuz?
Beyefendi 6 ay daha beklerseniz dizel olanlarını da getirteceğim diyor.
Şöyle yapalım. Biz aramızda bir fikir teatisinde bulunalım. Size de sonra haber verelim, oldu mu?
Peki o zaman.
Güle güle.
Sizden haber bekliyorum Zekai Bey. İyi günler.
İyi günler. Neredesin sen ya?
Anlamadım.
Anlamazsın tabii. Ya, toplantının başından beri aklın başka yerde. Ne oluyor?
Sıkıldım.
Sıkıldın mı? İyi. Kalk hadi. Kalk kulübe gidelim. Seni kendine getirse getirse bir orası getirir. Hadi.
Evet, iyi olur. Bu iyi fikir.
Hayret. Geldiğimizden beri hep başka şeylerden bahsediyorsun. Beni azarlamayacak mısın?
Azarlamak mı? Hangi konuda?
Aa, hiç rol yapamıyorsun Zekai. Hangi konuda olacak? Halide için.
Ben o meseleyi gelin kaynana arasındaki tartışmalara benzetiyorum azizim. İki kadın evin oğlu yüzünden birbirine girmiş. Kavga etmişler. Sonu öyle ya da böyle tatlıya bağlanacaktır. Göreceksin.
Ben senin kadar rahat olamıyorum işte.
Keşke olabilse.
İnsanda sevgiden önce saygıya önem veriyorum. Benim yapım bu. Halide Güllü'ye karşı yaptıklarıyla beni hiçe sayıyor. Bana saygısızlık ediyor. Asıl kızgınlığım buna. O yüzden bendeki değerinden kaybediyor.
Boşuna dememiş adam. İnsanlar rakamlara benzer. Durumlarına göre değer kazanırlar diye.
Hangi adam demiş bunu?
Boş ver şimdi.
Halide'nin bu duruma düşmesi kendi hatası değil mi sence?
Muzaffer, fabrikanda çalışan işçi bir kızla birdenbire evlenen de sensin ama.
Nasıl yani? Şimdi de sınıf ayrımı mı yapmaya başladın?
Hayır tabii ki. <laughs> Ama bu meselede Halide'yi de anlamaya çalışmak lazım diyorum. Yıllardır çiftlikte kurduğu, alıştığı bir düzeni var. Padişah kızıyla bile evlensen benzer bir sorun yaşanabilirdi.
Ya işte kendi ağzınla itiraf ettin. Biz erkekler ne kadar iyi niyetli olursak olalım, kadınlardaki vesvesenin önüne geçemiyoruz bir türlü.
İyi. Sen böyle düşünmeye devam et o zaman.
Niye daha sert bir şeye geçmiyoruz ki? Bakar mısınız çocuklar?
Buyurun efendim.
Bunu değiştirin. Daha sert bir içki lütfen.
Elbette efendim.
Aa, Yasin Ağa? Senin ne işin var burada?
Sabah Zekai Beylere telefon ettim. Burada olduğunuzu söylediler. Müsaade var mı?
Tabii, buyur ne demek.
Geç otur şöyle. Ben de kahve yapıyordum. Bak sana kısmetmiş.
Zahmet etmeseydiniz.
Misafir gelmişsin evime. Ne zahmeti.
Siz daha genç kızken rahmetli anneniz büyük ağaya ısrarcı olup bu evi sizin üstünüze yaptırmıştı. Sanki olacakları evvelden görmüş gibi. Sağ olun.
Dün gece Behiye yengemi düşündüm. O hayattayken çiftlikte ne kadar mutlu olduğumu. Onun zamanında bütün Adana ahalisi ailemize gıpta ederdi. Saadetin, birliğin, onurun mümessilleri gibiydik. Şimdi ise herkes Güllü'yle mal mülk kavgası yaptığımı zannediyor. Oysa ben o yok olan günleri geri getirme derdindeyim Yasin Ağa.
Ama elinizi eteğinizi çekip buraya sığınmakla o günleri geri getiremezsiniz Halide Hanım.
Mücadele etmekten yoruldum Yasin Ağa. Ne yaparsam yapayım abimin gözünü açamıyorum. Sonunda şeytan ben oldum, sen de gördün işte.
Bunca yıldır kimse giremedi sizin aranıza. Burada oturup da Güllü'nün girmesine fırsat mı vereceksiniz?
Abim istemedikten sonra ben ne yapabilirim ki?
Muzaffer Bey'le barışmadan bu iş çözülmez Halide Hanım.
Biliyorum, biliyorum ama...
Gururunuza yediremiyorsunuz değil mi? Şimdi gurur yapma zamanı değil. Birlik olma zamanı. Abinizle barışıp çiftliğe dönerseniz o zaman Güllü aranızda yıkılmaz bir birliktelik olduğunu anlar.
Anlaması bir şey değiştirmez ki. Neticede kız hala çiftlikte olacak.
Olacak. Evet ama direnci de kırılmış olacak. Savaşlar tek bir meydan muharebesiyle kazanılmaz Halide Hanım. Cephe cephe, hatta siper siper dövüşmek gerekir. Muzaffer Bey Sarıçam'a ava gitti. Avda neşesi yerinde olur. Hadi, fırsat bu fırsat.
Alayı gördünüz mü? Nerede? Şuradaki meyile yayılmışlar bak.
Yukarıdan dolanıp basmak lazım.
Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.